Herkese merhaba. Türkiye'ye eğitim için gelen yabancı öğrencilerin bazı prosedürleri yerine getirmeleri halinde Türkiye'de ev kiralayabilmeleri kanunen yasallaştırılmıştır. Genel olarak bilindiği üzere ev kiralamak için taraflar arasında bir kira sözleşmesi yapılmaktadır. Ancak çalışan ya da öğrenci olduğu fark etmeksizin yabancılar için Türkiye'de ev kiralarken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunuyor. Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Yabancı öğrenciler kira sözleşmesi imzalanmadan önce bazı noktalara dikkat etmelidirler. Bunun için yabancılarla yapılan kira sözleşmesi örnekleri incelenebilir. Sözleşme imzalanan kişinin evin gerçek sahibi olduğuna emin olunmalıdır. Bunun için tapu örneği talep edilebilir. Kira sözleşmesinde yer alan her madde dikkatle incelenmelidir. Çünkü bu maddeler dışına çıkıldığında ya da bu maddelere uyulmadığında kiracının tahliyesine sebep olabilmektedir. Son olarak imzalanan kira sözleşmesi noter onaylı sözleşme haline getirilmelidir. Türk vatandaşları arasında yapılan kira sözleşmelerinde noter onayına gerek yoktur. Fakat ev kiralayan kişi yabancı bir ülkenin vatandaşı ise bu durumda kira sözleşmesinin noter huzurunda yeminli bir tercüman tarafından yapılması zorunlu kılınmıştır. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün bir süredir uyguladığı yönetmeliğe göre ev sahibi ile yabancı kiracı arasında yapılan ve noter onayı olmayan sözleşmeler geçersiz sayılmaktadır. Öğrenciliğinin sona ermesi halinde Türkiye'de ikametine devam etmek üzere Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'ne başvuruda bulunan yabancılardan noter onaylı bir kira sözleşmesi istenmektedir. Noter onaylı kira sözleşmesi edinmek için öncelikle kiracı olacak öğrencinin pasaportunun Türkçe dilinde çevrilmiş olması gerekmektedir. Türkçe diline çevrilmemiş olan pasaportlar üzerinden kira sözleşmesi yapılmamaktadır. Yeminli tercüme işleminin ardından yabancı öğrenci ve ev sahibi birlikte kira kontratını yapmak üzere notere gitmelidir. Öğrenci Türkçe bilmiyorsa bildiği dilde bir yeminli tercümanın da noterde bulunması gerekmektedir. Videomuzun sonuna geldik. Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bilgilendirici videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sorularınız varsa yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın.